Sevgili çocuklar, Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Bugün şanlı bir tarihe ve medeniyet birikimine sahip olan Türk milleti olarak bizler en büyük özgürlük ve bağımsızlığımızın simgesi olan Cumhuriyet Bayramımızın doksan ikinci yıl dönümünü kutluyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin güçlenmesini istemeyen ve bunu kendi çıkarlarına ters gören devletler elbette bundan önce olduğu gibi bundan sonra da var olmaya devam edecektir. Bu güçler her seferinde farklı senaryolarla Yüce Türk milletini zaafa uğratmak ve onun evlatlarını birbirlerine düşürmek için akla hayale gelmeyen oyun ve planları hayata koymaktadır. Bugün de aynı güçler P K K terör örgütünü bu milletin birbirleriyle karşı birbirlerine karşı karşıya gelmesini sağlamak, birbirlerine hasım yapmak ve Türk milletinin gücünü azaltmak için her yola başvurmaktadırlar. Oynanmak istenen kirli oyun elbette Türk milletince bozulacak ve bu hain hedeflerin hevesleri kursaklarında kalacaktır. Ülkemiz üzerindeki kirli çıkarları için her şeyi yapanların bilmeleri gerekir ki bu millet her ferdiyle omuz omuza bu hain güçlere gerekli dersi verecektir. Ve bu kutsal vatan Ulu Önder Atatürk'ün emanet ettiği gençlerin omuzlarında yükselmeye devam edecektir.
Soğuk nedir bilir misin yavrum? Mehmetlerin üşüyen ellerine dokundun mu hiç? Hatıralara sığınıp ısınmayı bilir misin? Gözündeki yaşları saklayarak. Sen acı nedir bilir misin yavrum? Vatanına düşman ayağı değdiğinde çaresiz kaldın mı hiç? Uykusuz geceler geçirdin mi Allah'a yalvararak? Sen yokluk nedir bilir misin yavrum? Bir parça ekmeğe muhtaç kaldın mı hiç? Ve cepheye giden bir babanın yarın yolunu beklemeyi öğrendin mi? Yaşayarak, Yanarak. Sen, sen zorluk nedir? Bilir misin yavrum? Yalın ayak yürüdün mü karlar üstünde? Bebeği sırtında donarken battaniyesiz, cepheye mermi taşıyan elifleri gördün mü hiç? Kan oturdu mu yüreğine? Sen ağlamayı bilir misin yavrum? İsimsiz mezar taşlarına sarılarak avundun mu hiç? Kara toprakları kucakladın mı evlat hasretiyle? İşte sen, sen bütün bunları öğrendiğin gün anlayacaksın yavrum. Vatan ne demek? Millet ne demek? İşte o zaman anlayacaksın yavrum. Cumhuriyet ne demek?
Ee, du- duyguyla okudun.
Sen bin yıldır doğanımıza beşik, ölenimize mezar oldun.
<laughs> Neredeyse ağlayacak. Neler söyleyeceksin?
Yani ya yirmi dokuz Ekim'i o kadar ölen şehitleri düşünerek okudum.
Bizler de beşikten mezara kadar sana sahip çıkacağız.
O kadar acı çeken insanları düşündüm.
Ey Cumhuriyetim!
Zor günler yaşayan insanları düşündüm.
Günlerden bir gün, uzak değil, dün gibi yakın.
Öyle o coşkuyla <laughs> okudum yani.
Dalgalan göklerde hürriyet için, hudut boylarında adığım canım senindir. Tarihte destanlar şanım senindir. Bir hain elini sürmesin sakın.
Karanlığın yerde ne korku, ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter.
Anamur Anadolu'su geçiş töreni.
Bizler kalplerde nefreti kini, birlik ve
Dünyalar alkışlıyor bir avuç kahramanı.
yürüyün, düşmanlar gülmesin sakın.
Al vereyim oğlum, yiyecek mi?
Çok güzel, iyi. Memnunuz.
Al oğlum.
Kesinlikle.
Tüm halkımızın bayramını kutluyorum. Bayramınız mübarek olsun. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız bir aşure ikramında bulunduk. Herkese afiyet olsun.
Çok güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun.